Bunu okuyabilir miyim?
bir.
<laughs> Okunuşunu yazıyorlar senin için amına koyayım.
Ne?
Okunuşunu yazıyorlar adamlar senin için.
iki. Unfested.
<laughs> Unexpected.
üç.
Unexpected.
dört. Hepsi şu an ok geldi. beş. Firebelt. Kanka sen öldün, çık.
Firebelt de oldu bu arada.
Soner bir. Soner iki. Soner üç. Biraz daha okşayalım biraz. Soner dört. Blue Dragon.
Okşadın attı Enes, biraz daha okşa.
Biraz daha okşayayım mı?
Bir de beni okşa, ben de bir şeyler atıyorum.
Soner beş. Blue Dragon neckline yazdım kanka seni. D B A bir.
<laughs> Ulan Enes.
D B A iki. D B A üç. D B A dört. Lan hep. D B A beş. Amulet of Health. Spam sıfır sıfır yedi F P S ama old.
Tamam.
Spam iki. Spam üç. Biraz yer değiştireyim. Spam dört. Spam beş.
Ananı ya.
Opa!
<laughs> Vurdu.
Spam bir Opel aldı buradan. Making bir. Old Elf. Making iki. Kekuri. Making üç. Making biraz okşa. dört. F P attı. Ama old. Making beş. Making öldün kanka. Sevo bir. Ulan be old.
Siktir oradan yok. Opel zannettim.
Sevo iki. Sevo üç. Rubiring ne lan?
Çok büyük bir çöp ya.
Sevo dört. Sevo beş. Yok, Sevo'nun çöp herhalde değil mi şunlar? Ömer bir. Amulet of Int.
Ama çok iyiymiş.
Ömer iki. Ömer üç. Belt of S T R. Ömer dört. Ömer Okşa beş. Lan be. Cross geldi zannettim. Ömer git. Tamam. Dalyan bir. Blue Old. Dalyan iki. Elfbelt.
Düzden. Devam et. Opel'i geçmez yine.
Dalyan üç. Okşa. Dalyan dört. Dalyan beş.
Oo, koydu çocuğu.
Oo. Koydu çocuğu. Elfbelt artı P E.
Online çocuk bir. Ah be.
Ananı lan var ya rol, roç zannettim ya.
Online çocuk iki.
Bu da para ediyor.
Online çocuk üç.
Iceberg.
Okşayalım. Online dört.
Okşama bir daha. Iceberg atıyor.
Tıklayalım onu. Online beş. Jirian bir. Old P E. Jirian iki.
Bu da küpeden gidiyor.
Jirian üç.
Vallahi küpeden gidiyor.
Jirian dört. Jirian beş. Perto farkı Jirian öldü.
Kase atıyorsun oğlum. Şeref.
D dört bir. Oltopal. D dört iki. D dört üç. D dört dört. D dört beş.
Ananı avradını.
Var, old roll'dü lan.
Yazma. Kontrol Oltopel aldı ama.
S L S.
Ha, S L S'de şimdi.
S L S bir. S L S iki.
Yeşile hoş geldin.
S L S üç. S L S dört. S L S beş. S L S öldü. X E V A bir. Lan.
Oo, Oltrol.
Old roll.
Güzel.
X E V A iki. X E V A üç. X E V A dört. Golden Earring.
Güzel.
Kötü değil abi.
Şu an bir şey alırsa sonuncuda.
X E V A beş. Yok ama öldü.
Çöp. <clears throat> Cross fiyatı on yedi yirmi G B arası.
Başkomutan Enes basmadan önce bir koltuktan tükürüp sonra tek... Ne? Basmadan önce bir koltuktan kalkıp tükürüp tüküreyim mi?
Tükürme lan koltuğuma.
Sana tüküreyim.
Bana tükürme manyak.
<laughs> Başkomutan bir. Başkomutan iki. Başkomutan üç. Başkomutan dört.
Old Frame'likle alakalı.
Başkomutan beş.
Git bankaya koy.
Worry'e kırıyorum. Don't worry bir. Don't worry iki. Don't worry üç. Don't worry dört. Ruby. Yine attı onu. Don't worry beş.
Yalnız geçenki droplar daha iyiydi ama. Semih sen misindeyiz?
Daha on beş tane var. Hiç belli olmaz.
Semih bir. Old Opal. Semih iki. Rom.
Rom. İki kere Rom aldım. Şunu rol alsana ya.
Semih üç. Semih dört. Semih beş. Secret.
Oo, S S aldı.
Ama Opal daha pahalı.
Rom S S'si var adamın.
Aa, Rom da var. Bir dakika dur. Don't worry. Rom.
Don't worry değil. Semih.
Ha budur. Aynen Semih dur. Ne aldı?
Rom S S.
Normal Rom S S E Old Opal Godness Snake Opal. Değil mi? Bakayım.
Aynen. Oltopeli falan da var. İki tane.
Secret Opal Godness. Godness yazdık. Opal'i yazdık. Rom'u yazdık. Opal'i yazdık. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Karaca'da şu an.
Karaca'dayız. Karaca bir. Karaca iki. Karaca üç. Karaca dört. Karaca beş. Cengiz abi hiç kazandıramıyorum. Endişeye mahal yoktayız.
Nasıl kutu?
<laughs> Endişeye mahal yok bir. Endişeye mahal yok iki. Endişeye mahal yok üç. Endişeye mahal yok dört.
On. Ya geldi sandım.
Endişeye mahal yok. S yapacağım bunu. beş. Belt of Life attı.
Tüm kutular. Şimdi S S E ile şeye bak bakayım bir.
Kutular bitti. Şimdi droplar ne var? Bunu ses beşlik kaybettim.